Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiç böyle bir haber, böyle bir en ufak bir şey var mı yani? 4 rekat namazın 2 rekat farzını mescitte kıldı. Sonra bıraktı, öbür 2 rekatı gitti evde kıldı. Hiç böyle bir haber var mı? Peki böyle bir olay olsa, yani 2 rekat kılıyor idiyse farzları, ki bir kişiden gelmez mi böyle bir rivayet? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'deyken farzları 2-2 kılıyor. Bir de akşama da 3 dedi. Diyor ki akşam 3. Sonra baktı, yani baktı çuvalladık, döndü geri, yani umumiyetle dedi farzların 2 rekatı. Şimdi Sabah Tümer'i bulmuş. Yani Sabah Tümer'in de pek böyle aklına yatmadı bu iş ama işte yani ne kadar dini bilgisi vardır bilmiyorum Sabah Tümer'in. Şimdi ona itiraz edeceksin. Yaşar Nuri'ye itiraz edeceksin. Yani adam yani cesaretin varsa itiraz et bakalım. Hatta diyor ki Sabah Tümer'e, zina diyor şöyledir. Bir erkek, bir kadın, bir de diyor bundan para kazanan olacak. Zina budur diyor. Sabah Tümer bile yani baktı bu kadar da saçma bir şey olmaz gibilerden bakıyor. Yani gene diyemiyor cesaret edip de ama ya bütün dünyada hani İslam şeyini bırak. Bütün dünyada zinayı o şekilde tarif eden bir kişi daha yoktur. Yani hiçbir hukuk sistemi, yani böyle beşeri hukuk sistemi, beşeri mantık, dinler, hiç kimse böyle bir şey tarif etmez. Ki böyle bir şey tarif ediyor zina. Yani erkek kadın bir de biri de para kazanacak arada. O zaman zina oluyor. Zinanın tarifi budur diyor böyle. Kur'an'dan böyle bir şey çıkartmış. Şimdi ha bunlar şey mi yani? Bu gerçekten böyle yani Müslüman İslam dininin mi alemi bunlar? Bu mu yani? Şey bile şaştı böyle diyor. Ne diyor bu diyor ya. Ama yani zina diyor şimdi Sabah Tümer. Evet diyor işte Kur'an'dan çıkarttım ben diyor. Evet, bunlar ama şey değil yani artık gerçekten böyle düşünce biçiminde ciddi problem bunlar. Yani öğle namazının 2 rekatı farzdır, 2 rekatı sünnettir diye iddia etmek, bir de onu gider evde kılardı demek de akşamda bile çuvalladık yani. İkisi mi farzdı, üçü mü farzdı, nasıl olacak, bir rekatı mı gitti evde kıldı? Nerede böyle bir şey var? Çünkü yani evde şimdi böyle işine gelince hadisi kabul ediyor. Diyor ki 2 rekat 2-2 diyor. Hani belledim dedi o Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas geliyor bu rivayetler. Ama şimdi bir rekat diyenleri de var. Akşam namazını 2 farzı kıldı, biri evde kıldı. Şöyle bir rivayet de yok.
Bunlar ama şey değil artık. Yani böyle düşünce yapısında, akıl işleyişinde bir problem var demek. Yani şimdi biri kalksa desek Fatih Sultan Mehmet diye bir adam var kardeşim dese. Kim demiş var diye. Yani nasıl inanıyorsunuz ya? Böyle bir adam yoktu dese. Hani dersin ki bunun bir düşünce şeyi bozulmuş dersin. Mütevatir şu namazın, yani öğle namazının farzı için bu şekilde bir tutum almada böyle bir düşüncede problem var. Ya da zinayı o şekilde tarif etme. Yani Kur'an'ın, sünnetin nasıl tarif ettiği de ortada ya, onu bırak. Yani bütün şimdi şu 7 milyar insanlık alemine sor. Yani zinayı illaki biri de para kazanıyorsa zina olur diyen bilmiyorum ben. Yani hiç olmazsa hani bari desek ya adam şimdi evli diyelim, adam kadın başka biriyle işte zina etti diyelim. Bu da mı zina değil yani? Ancak illa biri para kazanınca mı oluyor yani zina? Bir de evet, Sabah Tümer bile böyle biraz afalladı da hatta sonra nasıl böyle bir, yani bir itiraz etmek de cesaret istiyor. Evet, demek ki mütevatir haber böyle. Mütevatir haberin işte namazın 5 vakit oluşu vesaire gibi şeyler, bunlar mütevatir haberdir. Bunları itiraz böyle akli problemdir ya da mesela bir ara şey söylüyordu böyle, Edip Yüksel bir ara diyordu. La ilahe illallah var diyor, Muhammedun Resulullah şirk diyor. Allah Allah. Bir tane bir çeşmenin başından bir yerde bulmuş ki orada sadece la ilahe illallah yazıyormuş. Muhammedun Resulullah diye bir şey yok diyor. Şimdi yani bu akıl işi mi yani? Şimdi şu kadar bütün dünyada İslam'a girerken la ilahe illallah Muhammedun Resulullah denir. Ya Kur'an-ı Kerim'de de la ilahe illallah da vardır. Kur'an'da Muhammedun Resulullah da vardır. Hatta bir ayet tam böyle başlıyor. Bir sayfa başı Muhammedun Resulullah diye başlıyor. Şimdi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah nasıl şirk olur? Bu ama artık böyle düşünce sisteminde bir problem artık. Bu şey değil yani, bir görüş değil bunlar. Evet. Mütevatir haber demek ki bu şekilde. İkinci hadis şekli haberi vahid ya da ahad hadisler. Ahad birler demek, yani mütevatire ulaşmamış. Sahabiden itibaren, sahabi dahil, sahabi, tabi'in, tebe-i tabi'in ve bir hadis kitabına girinceye kadar en az 3 kişi Her seviyede rivayet ediyorsa buna meşhur hadis deniyor. Fıkıhçılar buna müstefiz de diyor fakihler. Bazı fakihler 4 kişi ise o, yani 4 senet varsa ona müstefiz diyorlar. 2'ye de müstefiz diyen oluyor. Ancak hadisçiler en az 3 kişi varsa buna meşhur hadis diyorlar. Mütevatir hadisin inkarı küfür. Mütevatir hadisi haberi inkar etmek küfür. Çünkü onun Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan geldiği aklen sabit. Dolayısıyla bir söz. Hani desen ki bunu Peygamber söyledi mi ki? Şimdi o zaman itiraz edebilirsin. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam belki de söylememiştir. Şimdi gelecek ahad hadisler illaki Peygamber söyledi diye sabit olmaz. Çünkü belki de raviler hani güvenilirdir, şudur budur ama belki bir hata etmiştir. Yani bunu peygamber söylememiştir. Ben söylediğine ikna olmadım deyip de bir şeye karşı çıkan adam sen kafir oldun denmez. Ama bunu peygamber söylemiştir ama ben itiraz, ben kabul etmiyorum, bu küfürdür. Dolayısıyla mütevatir bir haber aklen peygambere ulaştığı sabittir. Ona itiraz etme ya böyle düşünce sisteminde bir bozukluk vardır kişinin. Ama alimler diyorlar ki mütevatir haberi reddetmek küfürdür. Meşhur habere geliyoruz. Meşhur haber en az 3 kişi olacak bütün seviyelerde. Bu şekilde geldiyse deniyor ki bu kesin bilgi olur mu? Daha çok kabul gören görüş hayır deniyor. Bu yani kesin bilgi olmaz. Bu tumanine, itmiinan yani güven ifade eder. Yani hep 3 kişilik sahabeden itibaren üçer kişi, üçer değişik kanaldan geldiyse o zaman diyorsun ki yani bu doğrudur. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylemiştir bunu. Kalbin itmiinan buluyor. Yani böyle bir hadis var mıdır diye şüpheye düşmüyorsun. Ama kesin bilgi olmadığı için itiraz eden kafir olur demiyorsun ama artık böyle ehli bid'a oluyor. Meşhur gelen haberi de reddeden şahıs. Çünkü o yani kalbin yatışacağı bir şeydir ama tekfir edilmiyor. Bu gene de kesin bilgi ifade etmiyor. Haberi aziz her tabakada en az 2 ravisi bulununca buna da haberi aziz deniyor. Ya da mesela bir yerde 2 ravi vardır sonra çoğaldı. Ya da çoktu bir seviyede 2 raviye düştü sonra gene çoğaldı. Fark etmez, en az olduğu yerde 2 ravi varsa buna haberi aziz deniyor.
Yalnız bazıları diyorlar ki sahabide de, yani meşhur demek için sahabide de 3 olması gerekmez. Bir sahabi mesela Hazreti Ömer'den 3 kişi dinledi. Ya da Hazreti Ömer ve Ebu Hureyre'den 3 kişi dinledi. Tabiinden sonra en az üçer kişiyle geldi. Gene meşhur denir diyenler olmuş. Sahabi de 3 ya da 2 olacak diyen de olmuş. İki kişi varsa en az buna da haberi aziz deniyor. Bazen böyle iki kişiden olup da sonra çok yayılabiliyor. Yani tabi'in döneminden sonra, tebe-i tabi'in döneminde çok yayılıyor. Buna azizi meşhur deniyor. Yani iki kişiydi sonra yayıldı ama bu aziz hadistir. Bir yerde bir tek kişiden geldiyse buna da haberi fert deniyor. Haberi garip deniyor. Bu ferdin ferdi mutlakı var. Onun bir farklı bir daha ayrılma şeyi var ama bir kişi, yani bir yerde bir tek kişiden geldiği zaman ona haberi fert deniyor. Ferdin bir ferdi mutlakı var, ferdi nisbisi var. Bu ferdi mutlakta tabide tek ravisi var. Şimdi bu ferdi nisbi biraz karışık şey, işte bir şehrin bir adamdan ferdi, birinin bir kişiden ferdi gibi. Onu o kadar şeye gerek yok. Yani bir kişi varsa bir yerde ona fert hadis ya da garip hadis deniyor. Sıhhat durumuna göre sahih hadis, yani şu fert şeyinde mesela deniyor ki şu şehrin öbür şehirden aldığı işte fert, yani ferdi nisbi olarak aldığı hadis, böyle ayrıntı bir şey. Şimdi bugün şeyin hepsini birden bütün olarak vereyim. Bu hadis çeşitlerini. Sıhhat durumuna göre sahih hadis, hasen hadis ve zayıf hadis diye ayrılıyor. Sahih hadis şu. Bir hadis tek bir tarikten gelebilir, gene sahih olabilir. Ravilerinin hepsi adaleti ve zaptı tam olacak. Bir, adaleti tam olacak, yani böyle yalan söyleme, hiç öyle bir şey olmayacak. Ahlaki bir problem olmayacak, itikadında bir problem olmayacak.
Böyle ehli bid'a bir itikadı, fasıklığı, şuyu buyu bir şeysi olmayacak. Adaleti tam olacak. Allah'tan korktuğuna güveneceksin. Diyeceksin ki bu adam bilerek asla yalan söylemez. İki, zaptı tam olacak. Yani hafızası, sözü doğru bir şekilde anlıyor, aklında tutuyor, aktarıyor, dikkatli. Ha, böyle bir şahıs. Ravilerin hepsi böyle olacak. Adaleti, zaptı tamam olacak. İki, senette kopukluk olmayacak. Yani hep Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a kadar ya da kime kadar götürüyorsan, yani mevkufsa sahabeye kadar hiç senette kopukluk olmayacak. Üç, mana olarak şimdi bu yeni şeyler, ilahiyatçılar artık ne diyeyim, bunlar böyle diyorlar ki hiç manaya bakmıyor. Nereden bellemişler böyle bir şey, hayret ediyor insan ya. Diyorlar ki metinde hiç metin tenkidi yapmıyor diyorlar hadisçiler. Allah Allah. Ya sahih hadisin tarifine bakınız. Şaz ve illetten ve nekaretten ari olacak. Yani manada şazlık olmayacak. İllet olmayacak. Bir de münkerlik olmayacak. Bu hadise sahih hadis deniyor. Şimdi manada ne demek şazlık ve illet olmayacak? Bu illet metinde de senette de olabilir. Manada nasıl olur? Yani Kur'an-ı Kerim'e muhalif bir hadisin sahih hadis denebileceğini bunlar nasıl akıl erdiriyor benim aklım ermiyor. Kur'an-ı Kerim'e tabii ki muhalif olmayacak. Mütevatir hadise de muhalif olmayacak. Kendinden daha sahih, esah hadise de muhalif olmayacak. Kendi gücündeki hadise de muhalif olmayacak. Bir hadisin sahih hadis denebilmesi için. Hatta kendinden daha zayıf hadiste muhalefet edince adı değişiyor. Şimdi söyleyeceğim biraz sonra. Ve illet olmayacak. İlleti de deniyor ki yani meslekten böyle muhaddis olmayanların anlayamayacağı senette ya da metinde bazı kusurlar vardır. Bunu hadisçilerin bileceği şeydir. Onun da örneğini vereceğim biraz sonra. Bu şekilde olursa ancak bir hadise sahih hadis deniyor. Şimdi zamane ilahiyatçıları, İslamoğlu'nun örneğini vermiştim geçen programlarda. Bu Abdülaziz Bayındır'ı dinliyorum. Diyor ki, şimdi bir şeyi anlıyorsun. Yani bakarken böyle kusurlu kılmaya çalışıyor. Bu Bayındır İslamoğlu kadar değil yani biraz daha hafif ama onun da bakışında problem var. Çarpık yani bakış. Şimdi böyle kusur görmeye çalışıyor.
Bilip bilmemesi önemli değil. Üstüne de düşünmüyor ya böyle bir şey olabilir mi diye. Ya da hadis şeyini hani bilmiyor diye düşünemiyorum ben şimdi bu kadar yıldır ilahiyatçı. Ama mesela diyor ki Buhari 205 yılında doğdu diyor. Buhari 194 yılında doğdu. Bir 10 yıl orada kaydırdı olabilir. Hani yanlış hatırlıyor olabilir. Ama hani kaydıracaksın 180'e kaydır. Niye 205'e kaydırıyorsun? Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir diyor ki metin tenkidi yapmamış bunlar diyor. Biz diyor yapıyoruz. Kur'an'dan karşılaştırıyoruz. Allah Allah. Yani bugüne kadar kimse düşünemedi onu. Diyor ki Buhari 205 yılında doğdu. Ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan arada kaç yıl olur diyor? 195 sene. Hicri 10 yılında vefat etti ya. 3 kişilik hadis var diyor. Senette sadece 3